Söyken, Yemek yiyoruz oğlum. Çocuk anlıyor işte. Ne oluyor? Şu an babam evleniyor ve biz bir şey yokmuş gibi davranıyoruz. Ne yapalım kızım? Bilmem. Herkesin kendi hayatı. Senin okuldaki seçme işin oldu oğlum. Hani şarkı söyleyecektin? Anne Mete kazandı. Kazandı mı? Kaza. Mete, annem kazandı! Mete? <laughs> Niye söylemiyorsunuz? <laughs> Tebrik ederim. Aferin sana. <laughs> Aferin benim oğluma. Ay bizim ailemizde müzisyen varmış da haberimiz yokmuş be. <laughs> <laughs> İnci Hoca da Mete'yi dinlemeye geldi anne. Öyle bir ki sorma. Aylin. İnce Hoca geldi mi? Evet anne, İnce Hoca okula geri döndü. Mahkeme ona haklı bulmuş ve cezasını iptal etmiş. Bir teşekkür et hocana. Sana çok yardımı dokundu. Haklısın anne. O çok iyi bir insan. Çok şükür. Abi. İyi misin Cemile? Hayırdır abi bir şey mi oldu? Anne ne oldu? Bir şey yok. Annenizle bir şey konuşacaktım. Mühim bir şey değil. Çocuklar siz içeri girin. Üşütmeyin. Hayırdır abi? Cemile düğünden geliyorum. Ali ruh gibi. Dün akşam ondan biraz rakı içtik. Biraz değil, epi içtik. Sonra ben Ali'nin evine gittim. Beylik tabancam yanımdaydı. Saraşkova tabancayı onun evinde düşürmüşüm. Sabah farkına varmadan çıkıp gittim, tabanca onun evinde kaldı. Ali düğünde abuk subuk konuştu. Tabancayı aldım dedi. Nerede dedim, bilmiyorum dedi. Hali tavrı bir tuhaf. Bak, bu kovanı onun elinden aldım. Benim tabancanın. Tabanca ortada yok, mermiler de yok. Laf arasında senin adın geçti. İçime bir kurt düştü. Ben de sana bakmaya geldim. Çok şükür ki sen iyisin. Ama geriye bir tek bir şey kalıyor. Ali tabanca ile ne yaptı? Ali tabanca ne yapmış olabilir ki? Ali ben susadım. Benim gitmem lazım. İyi geceler. Anne. Anne, Anne nereye gidiyorsun akşam vakti? Bir işim var, hallettiyeceğim. Bu saatte. Akşam vakti ne işiymiş bu? Mühim bir şey değil. Amcamla mı ilgili? Hayır kızım. Uzatmayın ama. Hadi gidin yatın. Ben hemen geleceğim. Merak etmeyin. Bekle anne. Tek başına yollamam seni. Ben de geleceğim. neresi ya? Yani? Niye geldik anne? Balıkçı ile konuşacağım, işle ilgili. Sen beni bekle şurada. Alt taraf balık satıyorsunuz. Sen ne konuşması gece gece? Kapa çeneni, karışma sen. Dur şurada. Sen neden niye geldin? Ali eline bir tabanca geçirmiş. Ben sana bir şey yapacak diye çok korktum. Balıkhaneden çıkışta yolumu kesti. Ama korkma, bir şey olmadı. Çok şükür. Tabanca yok, tabanca kayıp. Tabanca bende. Bana ver. Hadi fazla zamanım yok, tabancayı bana ver. Ne yapacaksın? Götürüp Ali'nin abisine vereceğim. Kemal abinin beylik tabancası. Ali ondan haber salmış. Geri götürmem lazım, yoksa başı belaya girer. Ne götüreceğim? Hadi. Geldim. Merhaba Ali. Merhaba abi. Karolin yok. Bir şey gitti bugün. Ayşe başladı ha. Hı hı. Çık Yok yok. Girmeyeceğim. Sana bir şey söylemek için geldim. Buyur abi. Bak Ali. Aklını başına topla kendine gel. Düğün gecende benim beylik silahımla abuk subuk işler yaptın. Allah'tan bir maraza çıkmadı. Rica ediyorum bu işlerden uzak dur. Tamam abi silahını getireceğim. Şimdi almaya gidiyordum ben de. Boş ver. Cemile silah getirdi bana sağ olsun. Nasıl? Silahsını Cemile mi getirdi? Evet. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Kadın başına bir de bu işleri mi kalkışıyor ya? Amma hödük herifsin be. Kadın iyilik yaptı. Sana da iyilik yaptı, bana da iyilik yaptı. Hala tutmuş saçma sapan konuşuyorsun. Ya herifteki cürete bak. Cemile işe almış. Yanında çalıştırıyor. Sinirlenmenin uzun yok. Cemile işi bırakmış. Bıraktı. Evet. Sen nereden biliyorsun? Sokakta gördüm, kendi söyledi bana. Neyse, ben gidiyorum. A, bana bak, söylediklerimi aklına yaz. Hayırdır balıkçı? Toparlanıyor musun? Dükkanı kapatıyorum. Ne oldu? Bitti. Balık mı bitti? Hayır. Deniz bitti. Sen bittin balıkçı, sen. Deniz bitmedi, sen bittin. Ben bitirdim seni. Cemile'ye göz kulak olmak, sahip çıkmak sana mı kaldı? Ha? Ben varım buna, ben. Ali Akarsuan. Sen kimsin ulan? Ha? Sen kimsin ulan?